Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde üreteçlerle ilgili daha detaylı bilgiler öğreneceğiz. Şu ana kadar bütün devre elemanlarını tanıdık. Bir elektrik devresi gördüğümüzde karşımıza çıkacak her şeyi öğrendik. Ama şu ana kadar hep bir tane üreteçle uğraştık. Bir tane pilimiz vardı. Halbuki gerçek hayat böyle değil. Uzaktan kumandada bile iki tane pil var. Birden fazla güç kaynağı olursa onları nasıl sadeleştiririm? Çünkü benim ana amacım hep sade düşünmek. 3 tane 5 tane direnç varsa onları teke düşürüyordum. Ona eşdeğer direnç diyordum. Şimdi de 3 tane 5 tane pilim varsa onları nasıl teke düşüreceğim? Bunu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Diyelim ki bir elektrik devreniz var. Şurada bir lambanız var. Şurada bir piliniz var. Hatta bunun yanına bir tane daha pil bağlanmış. Böyle bir elektrik devresi. Bu lamba yanıyor çünkü bu devrede bir elektrik akımı dolaşır. Çünkü buradaki piller devrede bir potansiyel fark oluştururlar. Bu lambanın da bir direnç olduğunu tekrar hatırlayalım. İşte buradaki iki üreteci tek bir üreteç gibi düşünmek isteyebilirim. O zaman onun da eş değerini bulacağım. Aynı dirençlerde olduğu gibi bu piller, üreteçler nasıl bağlandı buna dikkat etmeliyim. İki tür bağlama var. Seri bağlama ve paralel bağlama. İki tane pili böyle yan yana aynı hat üzerine bağlarsan bu seri bağlamadır. Tek bir tele bağlanmışlar. Üzerlerinden aynı akım geçer. Sol tarafa doğru I akımı soldaki pilden de geçer, sağdaki pilden de geçer. Hocam pillere direnç muamelesi yapıyorsunuz. Pillerden akım geçmez. Piller akım üretir diyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Diyelim ki şurada 4 amperlik akım var. Buradaki lambadan 4 amper geçiyor. Şöyle der misiniz? Hocam bu 4 amperin atıyorum 3 amperini soldaki pil üretmiştir. 1 amperini sağdaki pil üretmiştir. Toplam o yüzden 4 amper vardır. Tamamen yanlış bir yorum. Pillerin hiçbir şey ürettiği yok. Tekrar hatırlayalım. Piller bu tellerdeki serbest elektronları hareketlendiriyorlar sadece. Akım oluşmasına sebep oluyorlar. Akımı sıfırdan üretmiyorlar. Piller sıfırdan elektron üretip devreye salmıyor. Sadece potansiyel fark oluşturuyorlar devrede. O potansiyel fark yüzünden elektronlar hareket ediyor. Böylece elektrik akımı oluşuyor. Buraya 3, 1 yazarsanız bizim daha önce öğrendiğimiz kuralı da ihlal etmiş olursunuz. Bakın burada komple tek bir hat var. Tek bir tel var. Bunların hepsi seri bağlı. Tek telde tek akım olur. Sen şuradan 4 amper geçiyor diyorsan bu 4 amper lambadan da geçiyor. Buradaki pillerden de geçiyor. Bu pilden de 4 amper geçer. Bu pilden de 4 amper geçer. Çünkü bunlar seri bağlıdır. Önce bu mevzuyu iyi anlamak lazım. Peki bunları nasıl teke düşüreceğiz? Eş değerini nasıl yazacağız? Ben bu devreyi şöyle bir tane lamba, bir tane pil haline nasıl getirebilirim? Soldaki pilimizin oluşturduğu potansiyel fark V1, sağdaki pilimizin oluşturduğu potansiyel fark V2 ise tek pile düşürdüğümüzde buna V eş deriz. Yani bu ikisinin oluşturduğu potansiyel farkın eşdeğer değeri. Peki bu nasıl bulunuyor? Bunlar nasıl bağlılar? Seri bağlılar. Daha önce dirençlerin bağlanmasında devre analizi yaptığımızda seri bağlıda potansiyel farkları ne yapıyorduk? Topluyorduk. O yüzden eşdeğeri bulurken V1 artı V2 artı kaç tane varsa bunları topluyoruz. Diyelim ki V1 dediğim şey 3 volt, V2 dediğim şey 5 volt. O zaman biz bunları teke düşürdüğümüzde şuraya da yazalım. Burası 3 volt, burası 5 volt. Tek bir pilmiş gibi düşündüğümde buna 8 volt yazmam gerekir. Bunu nokta potansiyel yöntemiyle de ispatlayabiliriz. Şimdi biz bu pile 5 volt dedik. O zaman alçak potansiyel kısmında yani eksi kısmında 0 volt var deriz. 5 voltluk fark oluşturduğuna göre bu artı kısmında 5 volt var deriz.
Bu noktayı devam ettirebilirim. Geldim soldaki pile. Onun eksi kısmında şu an 5 volt var. Peki bu arkadaş kaç volt fark oluşturuyor? 3 volt. O zaman buraya ne yazacağım? 8 volt yazacağım ki fark 3 olsun. Hocam 2 volt da yazabilirdiniz. İyi de burası artı kısmı. Yani yüksek potansiyel kısmı. O yüzden 5'ten büyük bir sayı yazmam gerekiyordu. Peki ben bu iki üreteci kapsayacak şekilde şuraya bir voltmetre bağlasam bu voltmetre kaç okur? Sağdaki ucu 0'da, soldaki ucu 8'de. Farkını söyle, 8 volt. Tamam işte burayı tek bir pil gibi düşündüğümde neden onun yerine 8 volt yazdığımızı böylece çok rahat anlıyoruz. Pillerin artı eksi kutbu olduğu için aynı hatta bağlamana rağmen, seri bağlamana rağmen ters bağlayabilirsin. Bizim az önce öğrendiğimiz düz bağlamaydı. Yani düz bağlama ne? Eksi artı eksi artı. Bu düz bağlama. Ters bağlamada eksi artı artı eksi. Bu iki pil ters bağlanmış. Bunları teke düşürmek istediğimde, tek bir pil gibi yazmak istediğimde ne yazacağım? İkisinin potansiyel farkını birbirinden çıkartacağım. Diyelim ki V1 dediğim şey 3 volt, V2 dediğim şey de 5 volt olsun. Neden çıkartmam gerektiğine bakayım. Nokta potansiyel yapıyorum. Şurasına 0 desem burası artı taraf, yüksek potansiyel, fark da 5 olacağı için buraya 5 volt yazmış olurum. O zaman burası da 5 volt olur. Sağdaki pilin artı kısmında 5 volt var ve kendisi 3 voltluk fark oluşturuyor. O zaman eksi kısmında, alçak potansiyel kısmında 2 volt olmalı. Yine buraya bir voltmetre bağlasam pilleri kapsayacak şekilde bir ucu 0'da öbür ucu 2'de. Kaç okuyacak? 2 volt okuyacak. Yani bu 5 ile bu 3'ün farkını okuyacak. Sen bunları tek bir pil gibi düşünmek istediğinde şöyle bir pil çizersin ve değerine de 2 volt dersin. Hocam bunu niye eksi solda artı sağda şeklinde çizdiniz? Şöyle de çizebilirdiniz. Bu da olurdu. Niye böyle çizmediniz? Çünkü büyük olanın dediği olur. 5 mi büyük, 3 mü büyük? Tabii ki 5 büyük. Peki 5 nasıldı? Sol eksi sağ artıydı. O zaman onun gibi çizdim. Sol eksi sağ artı. Ya da daha mantıklı bir açıklama. Bu voltmetre okurken sol tarafı alçak potansiyel okudu. Sağ tarafı yüksek potansiyel okudu. Ben de ona göre yazdım. Sol taraf eksi taraf olmalı, alçak potansiyel. Sağ taraf artı, yüksek potansiyel. Her seferinde böyle alçak yüksek diye düşünmeye gerek yok. Büyük olanın dediği olur gibi düşünebilirsiniz. O yüzden mutlak değer içerisinde çıkartıyoruz buradaki işlemi. Sonuç pozitif çıkacak ama eksi artı işaretli pili de ona göre yönlendireceksin. Buradaki pillerin voltajları eşit olsaydı, oluşturdukları potansiyel farklar eşit olsaydı ne olurdu? Yani bu arkadaş 3 volt, bu arkadaş da 3 volt. Seri bağlanmışlar ama ters bağlanmışlar. İkisini çıkartacaksam o zaman elimde ne olur? 0 volt olur. Yani sanki hiç pil yokmuş gibi olur. Hiç kumandaya pil takmayı denediniz mi? Pilleri ters taktığınızda ne oluyor? Kumanda çalışmıyor. Çünkü ikisi de 1,5 volt olan iki tane pili ters bağlıyorsunuz. İyi de hocam onlar seri bağlı değil ki. Onlar şuradaki gibi birazdan öğreneceğimiz paralel bağlı değiller mi? Böyle üst üste duruyorlar. Hayır, onlar seri bağlı. Ben o yüzden seriyi paraleli şekillerle anlatmayı sevmiyorum. Yani üst üste duruyorsa paralel, yan yana duruyorsa seri her zaman işe yaramayabilir. İşte bir kumandada iki tane pili şöyle çiziyorum. Burası artı, burası eksi. Diğerini ters takıyoruz değil mi? Şöyle takıyoruz. Burası artı, burası eksi. Paralelmiş gibi dursalar da aslında bunlar bir iletkenle şu an buradan buraya bağlılar. Ben bu iki pil uçlarından tutup şöyle açsam, düzleştirsem şekil neye benzer? Soldaki pil eksi artı. Buradan kabloyla bağlanmış. Sağdaki pil, onun eksisine geliyoruz. Eksi artı.
Bu görüntü size neyi çağrıştırıyor? Seri ve düz bağlama. 1,5 voltluk iki tane pili siz seri ve düz bağlarsınız kumandada. Dolayısıyla 3 voltluk bir potansiyel fark oluşturursunuz. O da kumandayı çalıştırır. Ama sen bu pillerden bir tanesini ters takarsan, şu sivri uç burada da üste gelirse, yani burası artı burası eksi olursa bak artı ile artıyı bağlamış oluruz. Yani şu arkadaşı ters bağladığımı düşün. Şöyle yapmış oluruz. Bununla bu seri ama ters bağlı. O zaman bunun 1,5 voltuyla bunun 1,5 voltunu çıkartman gerekir. O da ne yapar? 0 volt yapar. Kumandan o yüzden çalışmıyor zaten ters bağlayınca. Önceki derslerimizde üreteçlerin iç dirençleri olduğunu söylemiştim. Hatta cep telefonlarının, laptopların şarj olurken ya da kullanırken pillerinin ısındığını bildiğimizi söylemiştim. Çünkü pillerin içinde iletkenler var. Akım geçtikçe direnç etkisiyle ısınıyorlar. Biz onları şimdiye kadar dikkate almamıştık ama burada biraz bahsetmemiz lazım. İster seri bağlayalım, ister paralel bağlayalım. Şu arkadaşın bir iç direnci varsa buna küçük R1 diyeyim. Şu arkadaşın iç direnci varsa buna küçük R2 diyeyim. Bu dirençler de şu an yan yana bağlılar. Seri bağlılar. Seri bağlı dirençleri ne yapıyoruz? Direkt topluyoruz. O zaman buradaki R eş de pili teke düşürdüğümüzde iç dirençlerin toplanmasıyla bulunur. R1 artı R2 yapmalısınız. Çünkü bunların iç dirençleri de aynı hattalar. Seri bağlılar. Peki bu pilleri ters bağladığımızda bunların iç dirençlerini çıkartacak mıyız aynı potansiyel farklarda olduğu gibi? Teke düşürdüğümüzde buradaki R eşi R1 eksi R2 mi yapacağız? Hayır, yine R1 artı R2 yapacağız. Ters bağlanmasının bir önemi yok. Ben size hiç dirençleri ters bağlamışlar diye daha önce böyle bir şey anlattım mı? Anlatmadım. Çünkü öyle bir şey yok. Çünkü direncin artısı eksisi olmaz. Ters bağlamak ne demek? Yan yana bunları bağlarsan boyu arttırırsın, direnç artar her türlü. Üreteçleri ister düz bağla, ister ters bağla, iç dirençler her zaman toplanacaktır. Pillerimizi paralel bağlıyoruz. İki farklı hatta bağlıyoruz. Bu telden geçen akımla bu telden geçen akım farklı olabilirler ve bunlar burada birleşip toplam başka bir akımla devam edebilirler yollarına. Bu iki tane paralel pili teke düşürmek istediğimde, tek bir pil gibi hayal etmek istediğimde potansiyel farkına ne yazmalıyım? Yine nokta potansiyel yapalım. Bakın üstteki pilde V potansiyel fark var. O zaman bunun eksi kısmına 0 yazdım, artı kısmına V yazdım. Ben bunu taşıyabilirim. Burası da 0 olacaktır. Bunu da taşıdım. Burası da V olacaktır. Bak ne güzel, zaten alttaki pil de V kadar potansiyel fark oluşturuyordu. Ona da uygun oldu bunlar. İkisinin de uçları arasındaki potansiyel farklar eşit olmak zorunda eğer paralelsen. O zaman ben bunların uçları arasına bir voltmetre bağlarsam bu voltmetre ne okur? Bir ucunda 0 var, öbür ucunda V var. Bu voltmetre de V okur. Yani sen şu adamları silip burada tek bir pil varmış gibi hayal ettiğinde, eşdeğer pili çizdiğinde onun da bir ucunda V, öbür ucunda 0 olacak. Onun da oluşturduğu potansiyel fark V olacak. Yani bunu teke düşürdüğümüzde sahip olacağı potansiyel fark V kadardır. Birinci pil V kadar, ikinci pil de paralel bağlı olduğu için ona eşit, o da V kadar. Eşdeğer dediğin toplam da V kadar. Nokta potansiyelden niye öyle olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Hocam pillerin potansiyel farkları farklı olsaydı ne olurdu? Mesela tamam üstteki V kadar ama alttaki 2V olsaydı.
Bu V kadar fark oluşturuyor. Şuraya 0 yazdık, buraya V yazdık. Bu 0'ı buraya taşıdık ama bu adam 2V'lik fark oluşturuyor. Burada 0 varsa buraya 2V yazmam lazım. Nasıl olacak bu iş? Bu bizim müfredatımızda yok. Böyle iki farklı pili paralel bağladığınızda, bir de yakmak için şuraya bir ampul bağladığınızda bu ampulün yanmasından çok bu pillerin içerisinde bir akım döndüğünü görürsünüz. Piller bir anda aşırı derecede ısınırlar. Çünkü kendi içlerinde potansiyel fark var. Piller birbirlerini bitirirler. Şu potansiyel farkı 2V olan arkadaşa yazık olur. Çünkü bunlar paralel bağlı oldukları için en nihayetinde eşitlenmek zorundalar. O yüzden lambayı yakmak yerine kendi içlerinde akım döndürürler. Fakat ne mutlu size ki bu durum bizim müfredatımızda yok. Eğer size paralel pil vereceklerse kesinlikle bunların potansiyel farkları eşit olacak. Yani bu 3 voltsa bu da 3 volt olacak. Bu 5 voltsa bu da 5 volt olacak. Siz de onları teke indirdiğinizde ikisi de 3 voltsa teke indirdiğiniz şey de 3 volt olacak. Gayet basit. Bunların da iç dirençleri varsa şurada küçük bir R1 yazalım. Şuraya küçük bir R2 yazalım. Biz bunları teke düşürdük. Tek bir pil gibi hayal ettik. Buradaki R eşe ne yazacağız? Bakın burada direnç var, burada direnç var. Bunlar nasıl bağlı? Paralel. O zaman paralel bağlama kuralı önceki dersimizin konusu. Diyeceksiniz ki 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2. Buradan işlemini yapacaksın. R eşi bulacaksın. Geleceksin burada yerine yazacaksın. Bildiğimiz şeyler. Bu seri ve paraleli simülasyonda görelim. Şuraya bir pil attım. Hemen bir voltmetre alıyorum. Uçlar arasındaki potansiyel farkı ölçüyorum. Pilimiz 9 voltluk bir pil. Sağlam bir pil. Bir tane daha pil alıyorum. Seri ve düz bağladım. Nereden anladım seri ve düzü? Burası eksi, burası artı. Sağdaki pilde burası eksi, burası artı. Yani eksi artı, eksi artı yaptım ve yan yana bağladım. Seri ve düz bağladım. Seri ve düzde bunları teke düşürdüğümüzde, tek bir pil gibi hayal ettiğimizde onun potansiyel farkı ikisinin toplamıydı. Bunlar 9'ar volttu. O zaman toplam kaç çıkmalı? Buraya dokundurduğum anda gördüğünüz gibi 18 volt çıkmalı. Pillerden birini ters çeviriyorum. Şu arkadaşı ters çevirirsem kaç okuyacağım? Seri ve ters bağlamış olacağım. İkisi de 9 volt. O zaman potansiyel farkı çıkartmalıyım. Bakın şu an 0 volt okuyorum. Eksi artı artı eksi bağladım çünkü. Hatta şuraya bir lamba bağlayalım ve o lambanın yanma durumundan zaten akım geçiyor mu geçmiyor mu, potansiyel fark ne oldu anlayabiliriz. Şu an devrede güç kaynağımız da var, direncimiz de var. Lambanın yanması lazım, yanmıyor. Niye? Çünkü toplamda 0 volt var. Çünkü kumandanın pillerini ters taktım gibi. Pillerden bir tanesini ters çevirirsem 18 volt oldu ve lambamız parıl parıl parlıyor. Şimdi buradaki parlaklığa dikkat edin çünkü bir tane daha pil bağlayacağım. O zaman ne olur sizce? Şuradaki bağlantıyı koparıp buradan bir pil daha alıyorum. 3 pil oldu, hepsi 9. Bakın şu an 27 voltumuz var. Ohm yasası, potansiyel fark artarsa direnç sabit. Çünkü ampul aynı ampul, akım da artar. Akım da artacağı için lamba daha da parlak yanacak. Az öncekine göre çok daha parlak yanıyor. Pillerden bir tanesini ters çeviriyorum. Bu sefer lamba sönmedi. Neden? Çünkü 3 tane pil var. Bunlar seri ve düz bağlılar. 9 artı 9'dan 18. Bir tanesi ters bağlı. O da 9. 18 eksi 9'dan 9. Bakalım dediklerim doğru mu? Uçlarına bağladım voltmetreyi. Şu an 9 volt var. Tabii ki lamba yanacak. Paralel bağlama yapalım. İki tane pili paralel bağlıyorum. Eksisiyle eksisini bağladım. Artısıyla artısını bağladım. Şu an pillerimiz paralel bağlandı. Buraya da bir tane lamba bağlayalım. Gördüğünüz gibi lambamız yanıyor.
Bu pilin uçları arasında 9 volt var. Bu pilin uçları arasında 9 volt var. Lambamızın uçları arasında 9 volt var. Çünkü bunların üçü de paralel. Paralel olan her şeyin potansiyel farkı birbirine eşittir. Hocam ben paralel bağlamanın mantığını anlamadım. Seri bağlamada daha çok akım elde ediyoruz. Az önce simülasyonda gördük zaten. Seri ve düz bağlanmış pillerin sayısını arttırdıkça voltaj arttı. Voltaj arttığı için pil daha parlak yandı. Ama pilleri paralel bağladığımızda pillerden birinin uçları arasında 9 volt var, öbüründe de 9 volt var. Lambada da 9 volt var. Ne anladım ki ben? Oraya üçüncü bir pil bağlasam yine herkes 9 volt olacak. Lambanın parlaklığı artmıyor, azalmıyor. Amaç nedir? Bakın iki tane pili paralel bağladım. Bunların hepsi 9 volt. Burada 9 volt var, burada 9 volt var. Lambanın uçları arasında 9 volt var. Bu pillerden birini çıkartsam mesela, tek pil kalsa, şu lambanın sarı çizgilerine dikkat edin. Acaba artma azalma, yani parlaklığında bir değişme var mı? Bu pili sildim. Hiçbir şey değişmedi. Bu etkisiz eleman mıydı? Bu pili tekrar takıyorum. Biraz yamuk oldu ama hala paralel. Üçüncü bir pil ekliyorum. Şöyle tellerimizle üçüncü paralelimizi bağlayalım. 3 tane pil oldu. Artık lamba herhalde daha parlak olur. Bakalım. Yine hiçbir şey değişmedi. Bu paralel bağlamanın mantığı nedir? Niye yapıyoruz biz bu iş? Bakıyorum hala lambamızın uçları arasında 9 volt var. Çünkü herkes paralel. Gençler, amaç her zaman lambaların parlaklığını arttırmak değildir. Ya da ne kullanıyorsak hep lamba üzerinden örnek veriyoruz ama her zaman daha fazla güç istemeyiz. Bazen de önemli olan tükenme süresidir. Pillerin bir ömrü var. Fizikte her şeyden kazanamazsınız. Bir yerden kazanıyorsanız bir yerden kaybetmeniz lazım. Mesela seri bağlı ve düz bağlı iki tane pilimizle bir lamba yakıyoruz burada. Bunlar özdeş olsunlar. V potansiyel fark, V potansiyel fark. Buradaki lambamız da R dirençli. Ben bu devreyi sadeleştirsem aynı bunların yönü gibi tek bir pilimiz olur. Seri ve düz bağlandıkları için 2V yazarım. Bir tane lambamız olur. R dirençli. Mesela bu lambanın üzerinden ne kadar akım geçer? Vır formülünde yerine yazacağım. Devredeki potansiyel fark 2V, lambamız R kadar. Buradaki iki katsayısını sağlamak için akım yerine 2I yazarsın. Yani bizim buradaki lambamızın üzerinden 2I'lık akım geçiyor diyebiliriz. Peki burası tek hat mı? Yani bunlar seri mi bağlı? Aynen öyle. Bütün tel boyunca her yerde bu 2I dolaşıyor diyebiliriz. Yani bu pilden de 2I geçiyor, bu pilden de 2I geçiyor. Dersin başında bunu konuşmuştuk. Sakın, aa hocam lambadan 2I geçiyor, o zaman bunlardan birer I geliyordur demiyoruz. Pilden bir şey gelmiyor çünkü. Pilden gelen tek şey enerji. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürüyor, potansiyel fark oluşturmak için. Şu an bu pillerin üzerinden 2I'lık akım geçiyor diyebiliriz. 2I'lık katkı veriyor bu adamlar. Gelelim paralel bağlamaya. Aynı pilleri söktüm ve bu şekilde bağladım. Her şey aynı, lamba da aynı. Yine bu arkadaş V potansiyel fark, bu arkadaş V potansiyel fark, bu da R. Bunu sadeleştiriyorum. Tek bir dirence tek bir üretece dönüştüreceğim. Zaten bunlar paralel oldukları için teke düşürdüğümde de yine V potansiyel farklı bir pilimiz olacak. Lambamız aynı lamba, R yarıçaplı bir lambamız olacak. Burada vır yaptığımızda devredeki potansiyel fark V kadar, direnç R kadar, o zaman akım da I kadar. Yani bizim buradaki lambamızdan I kadar akım geçiyor diyebiliriz. Şuradan I geçiyorsa bakın bunlar paralel bağlı.
Buradan gelenle buradan gelenin toplamı bu I. Pillerimiz özdeş olduğu için buradan I bölü 2 geliyordur. Buradan I bölü 2 geliyordur. Bu ikisinin toplamı bize bu ana kol akımını veriyor. Hangi lamba daha parlak? Soldaki lamba daha parlak. Niye? Üzerinden çünkü 2I geçiyor. Sağdaki lambadan I geçiyor. Çünkü pilleri seri bağladım. Daha fazla enerji elde ettim. Daha fazla potansiyel fark elde ettim. Ama buradaki pillerin üzerinden 2I akım geçerken buradaki pillerden I bölü 2 akım geçiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu pillerin ömrü uzun demek. Bu seriler kısa sürede bitecek, bu paraleller uzun süre dayanacak demek. Dediğim gibi fizikte her şeyden kazanamazsın. Lamban güzel mi yanıyor? Parlak mı yanıyor? Evet, o zaman pillerin çabuk bitecek. Lamban az mı yanıyor? Soluk mu? Evet, ama pillerin uzun ömürlü. Paralel bağlamanın amacı genelde budur. Her zaman amacımız daha parlak lambalar değildir. Bazen de sistemin daha uzun süre çalışmasını istersin. Şu an tek bir pilim var. Lambam yanıyor. Buradaki pilden geçen akıma dikkat edin. Bir tane paralel bağlıyorum. Gördüğünüz gibi az önceki pilimden geçen akım azaldı. Ama lamba hala aynı parlaklıkta. Lambadan geçen akım hala aynı. Çünkü artık lambadan geçen akımı bu iki arkadaş paylaşıyor. Pillerin ömrü uzadı. Lambanın parlaklığında bir değişiklik yok. Çünkü bu V, bu V, lamba hala V potansiyel fark. Üçüncü bir pil bağlarsam her bir pilden daha da az akım çekilecek. Bakın iyice azaldı şu arkadaştaki ve diğerlerindeki. Ama lamba hala aynı çalışıyor. Tek pilimizle lambamızı yakıyoruz. Şimdi ben ikinci bir pili seri bağlayacağım. Hem lambanın parlaklığına dikkat edin hem de pilden geçen akıma dikkat edin. Bu iki arkadaşı seri ve düz bağladım. Bakın lamba daha parlak oldu ve bizim birinci pilimizden daha çok akım geçiyor. Parlaklık arttı ama pillerin ömrü kısaldı. Üçüncü bir pil bağlayalım. Yine seri ve düz. Bağladığım anda parlaklık iyice arttı ama pillerin ömürleri daha da kısaldı. Televizyon kumandası pillerini az önce konuştuk. Paralel bağlı gözükseler de seri bağlılar. Hocam paralel bağlasınlar o zaman. Kumandamızın pili daha uzun süre gider. İyi de o kumandanın çalışması için bir potansiyel farka ihtiyacımız var. Bir minimuma ihtiyacımız var. O da 3 voltmuş. Bunu sağlaman lazım. Bizim de pillerimiz 1,5 volt o boyutlarda. İki tanesini böyle seri bağlıyorum. 1,5 1,5'tan toplamda 3 volt elde ediyorum. Yok hocam ben illa uzun ömürlü olsun istiyorum dersen tamam 2-3 tane pil bul. Bunları paralel bağla. Ama bu 3 voltu elde edeceksin. Bunları tek bir pil gibi düşündüğünde de 3 volt çıkacak. Bunların her biri kaç volt olmalı? 3 volt olmalı. Çünkü bu paralelleri teke düşürdüğümüzde o da 3 volt oluyor. Böyle bir sistem kurabilirsen şuna göre daha uzun ömürlü olacağı kesindir. Cep telefonları, dizüstü bilgisayarlar gibi cihazların pilleri var. Şarj edilirken ısınıyorlar. Bu da onların da iç dirence sahip olduğunu gösteriyor. Tekrar vurgulamış olalım. Şimdi biraz da bu işlerin tarihçesine bakalım. Pili kim buldu, nasıl buldu? Galvani ve Volta pilleri. Kazanımlarda geçiyor. Genelde test kitaplarında bununla ilgili soru görmüyorsunuz ama TYT'den bahsediyoruz ve özellikle Galvani pilinde çok enteresan durumlar olduğu için bilinmesi gerekli olan şeyler bunlar. Hayvansal elektrik diye bir şey iddia ediyor Galvani. Şimdi bunun deneyini anlatayım ben size. Galvani tamamen başka amaçlarla kurbağalarla oynuyor. Ölmüş bir kurbağanın bacağını böyle kesiyor, biçiyor, İçinde ne var diye bakıyor. Bir gün bir metalle bacağı sabitliyor bir yere. Neşter benzeri yine metal olan bir kesici aletle kesmeye başlıyor ve bacağın kendi kendine titrediğini görüyor, hareket ettiğini görüyor. Tek başına bir bacak, kurbağadan bağımsız. Diyor ki bu nasıl olur?
Böyle bir şey mümkün değil. Başka şekillerde deniyor. Başka bir kurbağa bacağı alıyor. Onunla da aynısını yapıyor. Bir metalle sabitliyor. Yine bir metal olan kesici neşterle kesmeye başladığında yine böyle ufak bir titreme fark ediyor bacakta. Diyor ki bu bacağı titreten şey bu bacağın içerisinde var olan bir enerji. İşte o enerjiye hayvansal elektrik diyor. Bu hayvansal elektrik bu bacakta depolanmıştır. Ben o depolanmış şeyi açığa çıkartıyorum aslında diyor. Arkadaşı var bunun. Volta. Bayağı bizim potansiyel fark birimimiz var. Volt biliyorsunuz. Volta'dan gelir. Çünkü daha mantıklı bir açıklama olan Volta pilinin mucididir Volta. Onun ismi verilmiştir potansiyel farka. Volta, Galvani'nin bu deneyini görüyor ve diyor ki bu bacağın titremesinin açıklaması bu olamaz. Başka şeylere odaklanıyor. O metallere odaklanıyor. Galvani'nin kurbağanın bacağını tuttuğu bir metal var. Kurbağanın bacağını kestiği bir metal var ve kurbağanın bacağının içerisinde bir vücut sıvısı var. Bu iki metal arasında yük alışverişi olabiliyor. Buradan buraya yükler geçiyor. Bunlardan bir tanesi eksiyle yükleniyor, diğeri artıyla yükleniyor. Bu geçişi sağlayan da bir sıvı ortamı var. Pil dediğiniz şey nedir günümüzde? Pil dediğiniz şey bir kutbu artı olan, diğer kutbu eksi olan, dolayısıyla iki nokta arasında potansiyel fark oluşturan bir sistemdir. O potansiyel farkla tellerdeki elektronları harekete geçiriyoruz. Yani akım oluşturuyoruz. Pil dediğiniz şey bu kutuplamadır. Mevzu kurbanın bacağına saklanmış olan enerji değil, hayvansal enerji diye bir şey yok. Mevzu o metallerde ve o sıvıda. Ve Volta kendi pilini icat ediyor. Bir çinko metali alıyor, bir bakır metali alıyor. Bunların arasına da ıslanmış kumaş benzeri bir malzeme koyuyor. Ama saf suyla ıslanmış bir şeyden bahsetmiyoruz. Buradaki iyonların geçişine izin veren bir ortam lazım. Mesela tuzlu su olabilir. Kimyada görmüşsünüzdür zaten tuzlu suyla pil deneyini. Bu gördüğünüz şey basit bir pildir. Bunlardan üst üste yığarsanız seri bağlı bir sürü pil elde edersiniz. İngilizce'de şu kelime pile, yığın demek, istif demek. Üst üste istiflenmiş bir sürü pil, seri bağlanmış bir sürü pil. Pil kelimesi de buradan gelir. Niye seri bağlıyor? Çünkü bu adam tek başına çok küçük bir potansiyel fark. Sallıyorum 1 volt potansiyel fark oluşturuyor bu sistem. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaparsan burada ne vardır şu an? Seri ve düz bağlanmış güç kaynakları, burası toplamda 11 volt yapar. Daha işe yarar bir potansiyel fark oluşturur. Günümüzde kullandığımız bu pillerin mucidi Volta'dır. Bunu kendi evinizde bile yapabilirsiniz. Çok basit. Bakırdan yapılmış metaller bulabilirsiniz. Bozuk paralar da işe yarar. Onlarla aynı boyutta alüminyum folyolar keseceksiniz. Onlarla aynı boyutta tuzlu ve böyle sirkeli bir sıvının içerisine batırılmış kartonlar keseceksiniz ve bunları üst üste yığacaksınız. İstifleyeceksiniz, pil yapacaksınız. Önce bakır, araya yük geçişine izin veren sıvıya batırılmış bir karton, sonra da bir alüminyum. İki metal dediğimiz şey bunlar işte şu an. Şu an bir tane pil yapmış oldunuz. Yine bir bakır, yine yük geçişine izin veren bir karton, yine bir alüminyum folyo. Şu an Volta'nın yaptığı pili elde ediyoruz. Acaba bu kaç voltluk bir pil oldu şu an? Bunu bir voltmetreyle ölçeceğiz. Bakın multimetre, daha önce göstermiştim size bunu. İki ucuna tuttuğunda 4 voltluk bir pil elde ettik. Bayağı da güzel.
Uzaktan kumandayı çalıştırırız çünkü uzaktan kumanda 3 voltla çalışıyor. Bakın artısına eksisine kabloları bağladı. Bunu bir ampule takarsam ampul yanar. Bir kumandaya bağlarsam televizyonu değiştiririm. Bir led ampulü bunlara bağlayacak. Bakalım pil çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi parıl parıl parlıyor lamba. Hatta kumandaya bağlıyor. Bunlardan biri artı biri eksi. Lambaya bağlar gibi bağladı ve gerçekten şu an televizyonu açıyor. Sesini açıyor. Kanal değiştiriyor. Breaking Bad'de Walter White'de benzer bir şekilde araba çalıştırmıştı. Yani fizik bilmek hayat kurtarıyor. Sorularımızı çözelim, konumuzu bitirelim. İç dirençleri önemsiz üreteçler ve 20 ohmluk dirençle şekildeki gibi bir elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre K üretecinden kaç amperlik akım çekilmektedir? Onun üzerinden kaç amper akım geçiyor diyor. Bakın tek direncimiz var. Gayet basit ve sade ama 3 tane üreteç var. Bunları teke düşüreceğim. Çünkü ben her zaman şunu hedefliyorum. Bir tane direnç olsun, bir tane üreteç olsun. En basiti bu. Burada çok kolay vır yazılıyor. Bu iki arkadaş nasıl bağlı? Bu iki arkadaş paralel bağlı. Bunları teke düşürmek istediğimde bu 5 voltsa bu 5 voltsa teke düşürdüğüm eşdeğer de 5 volt kadardır. Çünkü hepsinin uçları arasında aynı potansiyel fark var. Görselin bozulmasın diye ben şunları siliyorum artık. Çünkü onların yerine eşdeğerini yazdım. Bu 5 voltla bu 5 volt nasıl bağlı? Seri bağlılar bir kere. Aynı hat üzerindeler ve düz bağlılar. Eksi artı eksi artı. O zaman burası komple ne olur? Burası komple 10 volt olur. Tek pil, tek direnç. Burası 10 volt, burası 20 ohm. Pilin iç direnci yok. İç direnci olsaydı onu da hesaba katardık ama iç dirençle ilgili sayısal işlemlere girilmez diye kazanımımız var. O yüzden varlığını bilin, işlemlere gerek yok. Bu pil devrede 10 voltluk potansiyel fark oluşturuyor. Direncimiz 20 ohm. O zaman buradaki akımımız 0.5 amperdir. Yani 1 bölü 2 amperdir. Soru bize ne soruyordu? K üretecinden kaç amper geçiyor diye soruyordu. O zaman devreyi orijinaline döndürmem lazım. Ben ne buldum? Bu 20 ohmluk dirençten geçen akımı buldum. 0.5 amper. Geldim bunu buraya taşıyorum. Burası 0.5 ampermiş. O zaman buradan 0.5 amper geliyormuş. Bu iki pil özdeş olduğuna göre şuradan gelen akımla şuradan gelen akımın toplamıdır bu 0.5. O zaman buralardan ne geliyordur? 0.25'er amper geliyordur. Devreyi tamamlayalım. 0.5 amper geldi. Bu pilden bu geçti. Dirençten bu geçti. 0.5 buraya kadar geldi. İki kola ayrıldı. Yukarıya 0.25 gitti. Aşağıya 0.25 gitti. Tekrar birleşip 0.5 olarak yollarına devam ettiler. İç dirençleri önemsiz özdeş üreteçlerle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde ampermetre 2 amper değerini gösterdiğine göre üreteçlerin elektromotor kuvvetleri kaç volttur denilmiş. Ampermetre 2 amper gösteriyormuş. Yönü henüz anlamadım ama ya bu yönde ya da bu yönde 2 amperlik akım geçiyor bu telden. Soru diyor ki bunların hepsi özdeş üreteç. Hepsi özdeş olduğu için hepsinin kafasına V yazabilirim. Bu da V, bu da V, bu da V. Bu iki paraleli teke düşürsem şuraya bunların yönüne dikkat ederek yapıyorum tabii ki. Eksi artı bir V yazarım ve bu arkadaşları silerim. Bunların yönlerine dikkat ederek bu V, bu V teke düşürdüğümde bu da V olacak. Bunları da sildim. Şu an elimde tek bir hat kaldı. Takip ediyoruz bakın. Burada tek bir tel var. O zaman bütün bu hattı tek bir akım dolaşıyor ve değeri de ne? 2 amper. Geri kalan her şey seri bağlı. Bu üreteçler, bu direnç, bu ampermetre hepsi seri bağlı. Ama hocam üst ve alt var, paralel gibi duruyorlar. Önceki derste konuştuk mesela şuralardan teller olsaydı evet. Çünkü buradan gelen akım iki kola ayrılırdı ama öyle teller yok. Tek bir hat, hepsi seri.
Bu arkadaş V, bu arkadaş da V. Ters bağlı değil mi bunlar? Evet, bak burası eksi, burası artı, burası artı, burası eksi. O zaman bu iki arkadaş birbirini götürür. Orası böyle dümdüz bir tel gibi düşünülebilir. Tek elemanımız bu kaldı. Değeri de V kadardı. Akımımızın yönü neymiş o zaman? Bunun artısından eksisine doğru bir akım çizersem şöyle bir akım dolanıyor bu devreyi. Yani bizim devredeki ampermetrenin okuduğu akımımız yukarı yönlü 2 ampermiş. Devre şuna döndü. Bir tane direncim var. 10 ohm. Şöyle bir pilim var. V değeri var ve buradan da 2 amperlik akım gidiyor. O zaman burada bir vır yazarsam V'yi bilmiyorum. Akım 2, direnç 10. O zaman V buradan 20 volt çıkar. Bütün piller 20'şer voltmuş. Çünkü hepsi V kadardı. Geldik dersimizin son sorusuna. Özdeş lamba ve iç dirençleri önemsiz özdeş üreteçlerle şekildeki gibi X, Y ve Z devreleri kuruluyor. Buna göre devrelerdeki lambaların yanma sürelerini kıyaslayınız. Lambanın yanma süresini belirleyen şey onu yakan üreteçlerin tükenme süresidir. Bir üretecin ömrünü belirleyen şey de üzerinden ne kadar akım geçtiğidir. Üreteçten ne kadar çok akım çekiliyorsa o kadar kısa ömürlü, ne kadar az akım çekiliyorsa o kadar uzun ömürlüdür. O zaman benim üreteçlerden geçen akımları bulmam lazım soruyu çözmek için. Bütün mevzuyu özetleyen güzel bir soru. Sorudaki her şey özdeş. Bu V potansiyel fark, bunlar da V potansiyel fark. Bu R direnç, bu da R direnç, bunlar da R direnç. Şimdi zaten burada bir V var, bir R var. Ben burada vır yazdığımda V var, R var. O zaman akıma da I kadarlık akım diyebilirim. Bu üreteçten I kadarlık akım geçiyor, lambadan I kadarlık akım geçiyor. Geldim buraya. Burayı biraz sadeleştirmeliyim. İki tane paralel pilim var. Teke düşürsem şöyle bir tane pil olur. Değeri de V kadar olur. Ve bir tane de lambam var. Çiziyorum. R direnç, V üreteç. Yine vır yaptığımda bu arkadaşın üzerinden de I akımı geçecek. Yani lambanın üzerinden I geçiyor ama üreteçlerden I bölü 2 çekiliyor. Çünkü I bölü 2, I bölü 2 gelip burada I olarak yoluna devam edecek. Geldim üçüncüye. İki tane seri ve düz bağlanmış pil var. Burası 2V'lik pil demektir. Bu V'leri toplamalıyım. İki tane paralel bağlanmış direnç var. Bunları da teke düşüreceğim. Tek bir lambaymış gibi, tek bir dirençmiş gibi düşünmek istiyorum. Çarp bunları R kare. Topla bunları 2R. Kare ile buradaki R gider. O zaman bu direnç R bölü 2 kadarmış. Bu devre ile bu devre aynı şey. Burada vır yazarsam ne çıkar? 2V var. R bölü 2 var. O zaman buradaki matematiğin sağlanması için buraya 4I yazmam lazım. Bu 4 ile 2 sadeleşsin ki burada da 2 kalsın. Solda 2, sağda 2 olsun. Yani şuradan 4I'lık akım geçmeli. Orası neresi? Üreteçlerden gelen tel bu. Üreteçler burada. Buradan 4I'lık akım geliyor. Bu pillerden dolayısıyla 4I'lık akım geçiyor ikisinden de. Bununla işim yok ama yapmak istiyorum. 4I'lık akım iki tane özdeş direnç olduğu için 2I 2I diye dağılacak. Potansiyel farklar eşit olacak. 2IR potansiyel fark, 2IR potansiyel fark çünkü bunlar paralel bağlı. İyi de hocam buradaki lambadan 4I geçiyor. Niye burada 2I 2I oldu? Çünkü buradaki lamba devredeki bir lamba değil. Devredeki lambaların eş değeri. Bu birinci ve ikinci devreyle aynı şey değil. Bunu sakın karıştırmayın. Bizim işimiz pillerle zaten. Onların ömürleri için üzerlerinden geçen akıma bakmalıyım. X pilinden I kadar akım geçiyor. Y pilinden I bölü 2 kadar akım geçiyor. Z pillerinden 4I akım geçiyor. Geçen akım büyükse ömür kısadır. O zaman Z'deki ömür en kısa, sonra X'teki ömür, en uzun ömür de Y'de. Çünkü oradaki pillerden I bölü 2 akımlar çekiliyor. Pillerin ömürleriyle lambaların yanma süreleri de orantılı olduğu için sorumuzun cevabı Y büyüktür, X büyüktür, Z olacaktır. Evet, dersimiz bu kadardı. Devre analizini bitirmiş oluyoruz. Bunlarla ilgili genel bir soru çözümü yapacağız. Ama sonrası elektrik bitmiyor. Elektriksel güç, lamba parlaklığı gibi konulara gideceğiz. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.